Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Prison Architect'te Staff Needs moduyla oynadığımız serüvenimize devam ediyoruz ve en son geçen bölümde ben buranın girişini bok gibi <laughs> ayarlamıştım ama yine de insanlar bir şekilde girip çıkabiliyordu. Hocam şunu söker misin ya? Şunu söker misin? Bir tane az lavabo bize şey yapmaz ama. Bak hayatımdaki en önemli önceliğim bu artık. Bunu sök. Sökün lan şunu. Sıralar falan taşınıyor biliyorsunuz abi. 4-5 tane işçiyle dünyanın işini yapmaya çalışıyorduk. 3 tane mahkum iyi tedavi edilmiş. 22 tane mahkum stafflardan ney? Anasını satayım. Ney? Ne derdin var? Alkol istiyormuş. Oldu. Oldu beyefendi. Okuma yazma istiyormuş. İleride şuraya bir yere bir kütüphane ayarlayabilirim abi ama şu anlık değil. Not sayfası. Babiş İngilizcem yok ya. Vallahi İngilizcem yok abi. Oyunuma devam edebilir miyim? Teşekkürler. Sanki birkaç tane fazladan işçi tutsam da şu işi çabuk bitirsem fena olmaz gibi be abi. Fena olmaz gibi yani, en azından şimdilik. Bak burada yemek pişiriyor. Dangalak burada yemek pişiriyor. Kardeş burada kim yemek yiyecek? Şuraya yemek koysanıza. Dangalak mısınız oğlum? Lan oğlum mal mısınız lan? Şuraya yemek koyun lan. <clears throat> Bu arada bütün planları sildik diye hatırlıyorum ama <clears throat> yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bu arada babuşlar, seri hoşunuza gidiyorsa, keyif alıyorsanız ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Çünkü videolardan erkenden haberdar olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Ve suyum bitmiş abi. Evet. Susuzum. Susuz geçecek bir bölüm. Hocam elemanlar aç yav. Elemanlar aç abi. Yani benim buraya birkaç tane daha aşçı almam lazım. 2 doktor yeter. Bir doktor aşağıdaki revire şutlarız abi. 2 doktor yeter. Aşağıdaki revire giderse tabii ki yeter. Doktor hanım, doktor hanım merhaba. Aşağıdaki revire gider misiniz? Teşekkür ederim. Aşağıdaki revire gidin efendim. Lütfen aşağıdaki revire gidiniz. Daha buraların suyu falan takılmadı. Daha buraların suyu ölçülmedi. Yeterince çalışanım yok. Ne yapacağız abi? Bir 4 ademe de buraya tutacağız. 1, 2, 3, 4. Merak etmeyin, mahkum almaya başladığımda bütün sıkıntılarımız gidecek. Bir 10 tane gardiyan buraya alacağız mecbur. 4 aşçı buraya. Bir bahçıvan daha. İkişer tane silahlı gardiyan almalı mıyım? Şu işlemler bitsin alacağım da şimdi değil abi. Şu işlemler bitsin alacağım ama. Merhaba kardeş. Şuradaki elemanlara da bir su götürebilirsek. Merhaba hocam. Şuralara da bir su götürebilirsek. Bak bu adamın suyu yok. Niye? Çünkü şurayı yapmamışsınız hocam. Yapmayın. Yapmayın. Susuz bırakmayın elemanları. Evet, buraya su gelmiyor.
Nereden vereceğim ben buna suyu? Versene abi şuradan. <clears throat> Hele diyorum ulan duşta su yok arkadaş. Biz o kadar duşu yapıyoruz da. Bu arada klonlama teknolojisi sağ olsun. Normalde bunu buraya koymam imkansız. Klonlama teknolojisi sayesinde kapıya musluk bağlayıp insanlara duş alma imkanı sunabiliyorum abi. For the win. Bir şey soracağım. Buraya eklenecek eşya yok mu oğlum? Duş başlığı falan yok mu? Gerçekten yani buralarda duş başlığı yoksa. Bir de şunu kaldırın abi. Duş başlığını. Gideri değil de. Gideri değil de duş başlığını oğlum. Gider değil, duş başlığı. Tam o oranın nazarlığı, anladım. O oranın nazarlığı. Şuna su verdiniz mi? Niye işi eksik yapıyorsunuz abi ya? Lan bir işi de tam yapın. Abi bu arada buraya da şey lazım hocam. Çamaşır sepeti lazım. Buraya da çamaşır sepeti lazım abi. Lan! Oğlum. Çamaşır sepeti diye gittik. Su borusunu ihmal ettik. Lan şunu hızlıca şuradan çekip getirin. Adamın asabını bozmayın ya. Yorgunsan git dinlen kardeşim. Bak burada çalışanların dinlenme odası var. Oradan gidip dinleneceksin abi. Bu blokta yok diye oraya gitmiyorlar mı? Ha bu arada şimdi artık burayı açabiliriz herhalde. Gardiyan devriyelerini verelim. Bir saniye. Şuraları bir normal hale getirelim abi. Tabii ki mutfak ve çamaşırhane sadece şeylere özel. Temizlikçi dolabı da aynı şekilde. Ama giriş çıkışlar mutfaktan. Onu ne yapacağız Avel Efendi? Onu ne yapacağız biliyor musun? Avel Efendi onu şu şekilde halledecek. Buraya bir tane giriş atacağız abi. Oldu da bitti maşallah. Hadi bakalım. Hızlıca halledin şurayı. Bu arada buradan programlardan tümünü bir yeniden başlat diyelim. Bir tane daha şartlı tahliye odamız yok mu oğlum bizim? Tamam, iki şart yaptık abi. Eyvallah. İlkelerden falan değil. Buradan alım kısmına gel abi. Alım kısmına kapasiteyi doldur diyelim. <clears throat> Ve şimdi de dağılım bölümü abi. İşin dağılım kısmı. Ben buralara mutlaka devriye vermişimdir. Şöyle gidip gelen devriyeler. Aynen öyle abi. Şuraya gidip gelecek iki tane devriye. Teslimat yeri eyvallah. Ondan sonra gardiyanlar şapele 1, sınıfa 1, duşa 1, havalandırmaya 1, kantine 1, ortak odaya 1, revire, şartlı tahliyeye ve ziyaretçi odasına birer tane. Buraların hepsine birer tane gardiyan gitti mi adam kalıyor mu hala geriye? Kalıyor. Eyvallah. Eyvallah. Merak etmeyin, oraya da prisoner gelecek.
Hocam yorgunsanız gidip dinlenin oğlum ya. 8 değil de hadi 10 tane aşçı alayım. Gidin dinlenin oğlum yorgunsanız. Gidin dinlenin babacım. Revire bir tane hanımefendi de aldık. Çok güzel. Keskin nişancı falan almayacağım. Silahlı gardiyan da almayacağım. Kapasiteyi doldurana kadar mahkum alıyoruz ama umarım gardiyan sayımız yeterli gelir. Bir 5 gardiyan daha alsak mı sanki? 1, 2, 3, 4, 5. Bir 5 gardiyan daha alalım. Bu arada programlar kısmından hemen bütün programları zamanla deyip yeni aldığımız gardiyanlara şok tabancası da verelim abi. Tamam, bir tur yetiyormuş şok tabancası. Ruhani rehber başlatalım bir tık. Vallahi atölye endiksiyonu, mendiksiyonu ilgilenemeyeceğim hocam. Şimdi bu çalışanların dinlenme odasına, güvenlik odamız yok çünkü bizim. İki tane köpekli gardiyan devriyesi koyalım abi. İki tane köpek kulübesi koyalım. Buraya köpekli gardiyan devriyeleri gelsin. Koyduğumuz yerlere bak ya. İki tane köpekli gardiyan alacağım çünkü işe. Birer tane silahlı gardiyan. Adamlar giyinsin kuşansın diye. Birden fazlası zararlı abi. İki tane de köpekli gardiyan. İki tane de köpek gezdiren. Ve devriyelerden şöyle bir devriye yapalım abi. Şurayı bak bir saniye. Şurayı birbirine bağla. Buraya bir tane köpekli gardiyan devriyesi ata. Şurayı birbirine bağla abi. Şu tıkı yok say. Buraya bir tane köpekli gardiyan devriyesi ata. Silahlı gardiyanı nereye koyabiliriz ki abi? Silahlı gardiyan ya en riskli yere baba, kantine ya. Bence en riskli yer kantine abi. Şöyle bir geçsin. Aynen. Tamamdır abi. Oh, oradan 15.000 hibeyi de aldık. Buradan bu mahkumların ihtiyacı ne abi? Yemek var işte burada, mutfak var baba, burada kantin var. Kantini ben prisoner'lara açmadım mı? Kantini açmadıysam bu adamlar aç hocam. Mutfağı açınca düzelmiyor mu? Abi istihbarat değil de neydi? Lojistik, gıda dağılımı. Tamam. Tamam babuş. Tamam babuş. Yav.
Allah Allah. Lan tamam işte bu elemanlar burada takılıyor. Bu elemanlara yemek vereceksin abi. Yemek pişireceksin bu arkadaşlara. Burası mutfak değil mi hocam? Burası mutfak, burası da kantin. Odalardan bekle abi. Kantin nerede hocam? 2 tane kantinimiz olması lazım. Revir, teslimat yeri, depo, duş, mutfak, kantin. Sil bir burayı. There are no prisoner, eat meat falan filan. Ne oluyor abi? Baba bir saniye, şuraları normal hücreye çekelim. Gerçi normal hücreye çeksek adam açıkta kalacak. Mecburen koğuş yapmak zorundayım. Tamam yaptık koğuşu da şimdi bir şey diyeceğim. Bir yerde bir yanlışlık mı yapıyorum ben? Abi şurayı da paylaşılmış yap en olmadı. Tamam. Çamaşırhaneyle şurayı da paylaşılmış yap. Ya Allah sizi kahretsin emi. Yeter, su getirin şuraya ya. Abi şuradan getirir misin suyu? Bir yerden getirin artık şu suyu. Allah'ın cezaları. Bir yerden getirin artık şu suyu şu çamaşırlara ya. Oh çok şükür. Kaldır abi. Ha baba tamam, şimdi mi oldu? Tek sıkıntı suyun olmayışı mıydı abi? Hayırlısı bakalım ya. Tek sıkıntı suyun olmayışıydı herhalde. Aa, güzel abi güzel. Artı 2000 gelirimiz var. Düzen programlarına 1200 gidiyor. Staff Food'a 1200 gidiyor kafadan zaten. 5000 gardiyan ücretleri, 1000 yönetici ücretleri, 1000 işçi ücretleri falan filan. Kurumlar vergisinden eksi kaybediyoruz. 4500 olaysız gün bonusu var. Olaysız gün bonusu gittiği an açız zaten. Deniz aşırı vergi cenneti indirimi. İnşallah onu da yapacağız hocam. Henüz bir avukat açmadım. Avukat açmaya gerek duymuyorum açıkçası. Şey de gerek yok. Kameraya mameraya da gerek yok. Zaten herkes gözümüzün önünde. Her şey yerli yerinde. İnşallah elemanların karnı doyuyordur abi. Konuşun kardeşim, gidin ortak odada oynaşın, bir şeyler yapın yani. Benden bu kadar baba. Benden bu kadar. Aşçı sayısının yetmesi lazım. Beşerden onar tane aşçı verdik abi. Elemanlar doyuyor bence hocam. Bence elemanlar doyuyor abi. Elemanlar doyuyor. Güzel. Güzel güzel. İki tane silahlı gardiyan hizmette, 50 mahkum da itaatkar. Süper abi. Süper. Mahkumlar iyi tedavi edildiğini de söylüyor. Eyvallah baba. Oğlum şapelinizi yaptık bak. İbadethanenize gidiyorsunuz. Sınıfınız hazır. Çalışma vaktiniz hazır baba. Temel eğitim programı başlatalım bir tık daha. Tüm programları zamanla diyelim abi.
Ya ruhani rehberde falan tek oda kullanıyorsanız beni ilgilendirmez babacım. Benim için daha iyi vallahi. O zaman şartlı tahliye odalarını da dur oğlum. Bir şöyle şartlı tahliye. 1 <clears throat> 2 3 4 5 6. <clears throat> Ya da neyse ya, günde 2 tur şartlı tahliye şimdilik yeter. Bir aciliyet olduğunda şey yaparız. Temel eğitim programını kısıtla. Başka da bir şey yok. Yiyip içip ot gibi yaşayacaksınız abi. Mis gibi ayarladık canım. Yiyip içip ot gibi yaşayacaksınız hocam. Budur. <clears throat> Ya dediğim gibi icabında işte literatürü falan filan için başka bir şeyler ayarlayabiliriz. O zaman şimdi ben bir şey deneyeceğim. Hazır ayarlamışken şurayı sadece çalışanlara özel yapsam, bu iki yer arasındaki geçişi engellemiş olur muyum? Ki şayet bu iki yer arasındaki geçişi engellediğimde bu elemanlara benim ayrı ayrı program yapmam gerekir mi? Gerekmiyor. Ruhani rehber gerekiyor mu? Ha, ruhani rehber gerekiyor. Temel eğitimi de yapalım biz, ne olur ne olmaz. Siz şey yapın babacım orada. Dursun babacım o orada. Güzel abi. Güzel. Yemeklerimiz yetiyor. Mahkumlar giriyor çıkıyor. Alış gerçekleşiyor. Ziyaretçileri var abi. Oradan ziyaret gerçekleştiriyorlar. Nice baba, nice. Daha ne diyeyim yani? Daha ne diyeyim? Nesneler kısmından abi şuradan malzemelerden miydi o? Galiba malzemelerdendi. Şurayı komple çimen yapalım. Böyle gelen bu nasıl hapishane anasını satayım demesin. Şurayı çimen yapalım abi. Burası zaten komple çimendi. Oh baba bak, mis gibi yol ya. Mis gibi yer ya. Vallahi mis gibi yer hocam. Ahşap zemin. Şu çalışanların odalarına falan ahşap zemin döşeyelim abi. Şöyle şuralar başta olmak üzere. Daha henüz avukat beyimiz gelmedi ama avukat beyin odasına da döşeyelim şimdiden. Ahşap zeminleri döşe baba. Ha, temiz hocam, temiz ya. Çalışanların odasına da şöyle bir ahşap zemin. Buradan işte böyle bir şeye de silahlı gardiyanın dolabına da ahşap zemin. Misler gibi abi. Misler gibi. Gelin döşeyin babacım buraya. Gelin döşeyin. Kapı da buna dahil olmak üzere. Oh mis baba, mis mis mis. Mis gibi hocam. Mis gibi. Bak biraz paramız kaldı yani. Para da birikiyor. Para da kazanıyoruz. Üstüne üstlük dekorasyonla falan mı uğraşıyoruz? Hocam şimdi hazır mahkum alımına daha zaman varken. Şu ranzaları söküyorsun abi, tamam mı? En hızlısından bu işi yerine getiriyorsun hocam. En hızlısından ranzaları söküyorsun. Ranzaların yerine normal yatakları koyuyorsun abi.
Çünkü artık 50 tane adama bakmamıza gerek yok. Bunlar yerine de bu odayı hücre haline getiriyorsun abi. Artık burası koğuş değil bir hücre. Tamam mı? Yani buraya bir tane mahkum alacaksınız sadece. Yatakları da bir hızlıca şey yapalım. Yatakları da hızlıca ayarlayalım. Bence gayet iyi abi. Bence gayet iyi oturdu. Yani boş zamanınızda ortak odanız var oğlum. Oturun televizyonunuzu izleyin. Bak çalışma masası var şurada. Ya bir tane de olsa koyduk yani. Efendi efendi. Oo. Tünel. Tünel var abi. Her yeri kilitle. Atış serbest ve arama yap abi. Güzel firarmış hocam. Güzel firarmış. Bu firar bizim içimizi dışımıza çıkardı yalnız. Güzel firarmış. Güzel firarmış hocam. <sighs> Anlıyorum abi. Kilidi kaldırın da bir her yeri arayın ya. Uyanık Totoş ya. Uyanık Totoş ya. Vallahi uyanık hocam ya. Oha. Lan oğlum tünel var şurada. Tünel tünel. Alo. Tünel var şurada. Tünel nereden kaldırılıyordu baba? Araçlar kısmından mı? Yok buradan. Kaldırır mısın abi şu tüneli? Bayağı organize çalışmışsınız lan. Takdir ettim at ağızlılar. Bayağı organize çalışmışsınız ya. Gün aşırı arama yapılacak o zaman hocam. Şuna bakar mısın ya? Şuna bakar mısın ya? Herifler bayağı organize çalışmış abi. Gelmişler bütün işlerini bu şeye harcamışlar ya. Bütün enerjilerini bu kazı işine harcamışlar abi. Bütün enerjilerini ya. Vay at ağızlılar vay. Abi bir şey diyeceğim. Ben bir taktik görmüştüm. Buralara gider yerleştirince bunlar kazamıyorlardı. Yani kaçış modunda çıkamıyorlardı abi. Kaçış modunda kazılmıyordu. Eğer bu yöntem işe yarıyorsa, yani bu elemanlar buradan kaçamazsa herhangi bir şekilde tuvaletlerde gider olduğundan dolayı, yani umarım öyledir yani. Ben kaçış modunda gördüydüm. Ben kazamıyordum. Yapay zeka kazabilir mi bilmiyorum. Ben kazamıyordum. Deneyeceğim. Bana pek bir şeye mal olmaz. 720 diyor. Ya maksimum 1000 dolar şu giderleri yerleştirme parası tutsun abi.
Hadi bakalım hocam. Hadi bakalım. Hayvan oğlu hayvanlar ya. Gelir gelmez hepsi böyle. Hele diyorum olay çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Eksi 3000 beni içe soktular abi. Vallahi bunların bir firarı bana nelere mal oldu ya. Şuna bak abi, şu giden paraya bakar mısın? Olaysız geçen gün bonusundan para kasmayı bekleyeceğiz tekrardan. Dur baba dur dur dur. Halledeceğiz halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şu tuvaletlerin oraya bir gider yerleştirelim. Bu gider benim kazmamı engelliyordu. Bakalım, umarım onların da kazmasını engeller. Umarım onların da kazmasını engeller hocam. Yani ayıp babacım ya. Hocam atış serbestten çıkabilirsin artık. Atış serbest değil. <clears throat> Bu arada gardiyanlar anca yetişiyor ha. Hocam programlar yeniden zamanla. Ya şu gardiyanlar artık almadı mı şok tabancasını ya? Şok tabancalarını almadılar mı hocam da? İki tane gardiyanım var. Onlara da bir şok tabancası versek. Çelik yelek falan versek. Abi çelik yeleği yaygınlaştırmayı açmadık mı biz ya? Kaçak onaylı, dağılım onaylı, uzaktan erişim, yaygın şok tabancası, çelik yelek. Çelik yelek falan onaylı hocam. Uzaktan erişimi falan açmayacağım ya. Gereksiz abi. Gereksiz. Zaten şu an araştırmaya verecek param yok. Umarım kabuz olursunuz beyler. Umarım kabuz olursunuz abi. Yani kabuz olacağınız günü sabırsızlıkla bekliyorum. Hele adamlara çok boş zaman verdik abi. Adamlara o kadar boş zaman verirsen ne yapıyor herifler? Kazarak kaçmaya çalışıyorlar falan. Bu sefer firar edemezler. Şuraları şey yaptım da. Böyle komple etrafını çitleyebilirim ya. Peki burası neye yaradı? Bilmiyorum abi. Hadi burayı da ormanlık yapalım. Burada da ağaç maaç dikelim abi buraya. Neredeydi? Odalardandı değil mi abi? Odalardan ormancılık. Al baba sana ormancılık. Al abi. Al abi. Oradan da birkaç tane ağaç yetişsin. Birkaç tane ağaç yetişsin baba orada. Hatta ben bu ormancılık alanını da şöyle bir dağılımdan sadece çalışanlara özel hale getireyim. Burada bu arada mutfak, çamaşırhane falan onları şey yapalım temizlik odasıyla. Aha, böyle yaptığımız zaman prisoner'lara yemek gitmiyor. Burayı açalım abi o zaman. Yemek gidiyor mu prisoner'lara? Hiçbir yeri mi kapatmayacağım arkadaş? Anlamadım ki. Ben bunun olayını anlayamadım ya.
Şimdi açıldı. Ha, temizlikçi dolabını sadece çalışanlara özel yaptım da buradan geçip yemek yiyemiyorlar. Tabii geçsinler abi temizlikçi odasından, ne yapacağız? Arada sırada bir arama yapar kendimize geliriz hocam. Misal bugünün akşamı bir arama yapıştırırız abi. O ara kendimize geliriz ya. O ara yolumuzu buluruz abi. O ara yolumuzu buluruz. Ben daha size kütüphane falan bir şeyler yapacaktım da hocam. Beni çok zora soktunuz be abi. Çok zora soktunuz be beni hocam ya. Çok zora soktunuz ya. Böyle kavgacı falan mahkum da almak istemiyorum. Adamlar sıkıntı çıkaracak, arıza çıkaracak diye. İşçilerden kısalım abi. İşçilerden kısalım hocam. Çalışanlar. Abi işçiler de kısmaya gidiyoruz hocam. Temizlikçi sayısını falan da düşürüyorum. Aşçı sayısını düşürmeyeyim. Yetişemez belki. Ya da düşürüyorum lan. Aşçı sayısını da düşürüyorum. İşletmece küçültmeye gittik lan sizin yüzünüzden. Neyse. Her gün her gün her gün her gün artık olaysız gün geçe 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 bir şekilde toparlarız. Bunların şartlı tahliyesidir, şudur budur falan. Oradan da parayı buluruz baba. Sıkıntımız kalmaz ortalıkta. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız hocam. Babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Prison Architect'te bu modun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.